Kavruk.
Alaca kuş.
Nasılsın?
Nasılım? Bilmeyip durum gari, onu sen deyivereceksin.
Hı?
Siz iyi olunca ben de iyi oluyorum. Şimdi de bakayım. İyi miyim ben?
Daha iyi günlerin olmuştu Kavruk. Ama çok daha iyi olacaksın. Eğer bana Sancar'ı çağırırsan. Gece. Gece oğlum bir sus ya. Gece sus. Oğlum sen her beni gördüğünde niye böyle yapıyorsun ya?
Bereketli olsun.
Buyur Kavruk, beraber olsun.
He, yok, ben yedim de efem. Sen baksan mı?
Gece mi?
He, artık hayvan ne gördüyse huysuzlandı herhalde. Sen bir bakıver.
Sefirin kızı mı geldi? Gece o yüzden mi kişniyor?
O.
Ana, benim biraz başım ağrıyor da. Odama giden mi? Afiyet olsun.
Sana da.
He.
Ali abi. Niye açmıyorsun telefonu? Bütün gün seni aradım.
İşim vardı.
Kayınlam ne dedi bugün sana? Bana pek bir şey demedi de. Nare'nin defterini abinle ben düreceğiz dedi bir tek. Ne demek şimdi bu? Ne yapacaksınız?
Ne yapacağız biliyor musun? Dinle bak.
Selam. Ben buraya sana bir şey söylemek için geldim.
Söyle.
Ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Katsumi sizin kavganızı görmüş. Toplantıyı iptal etti. Ben de onunla görüşmeye gittim.
Oo, Sefirin kızı dünyayı fethetmeye devam ediyor. Yalnız Japon selamın bayağı şirindi. Ha, Kasumi'nin pek bir şansı yoktu yani.
Ne?
Güvenlik kamerası bir tek Sefir babanda yok. Bak, medeniyet bu köye de geldi. Otellerimize giren, üstüne vazife olmayan işlerle uğraşan alacakuşları güvenlik kamerasından görebiliyoruz.
Ya sen ne yapıyorsun? Bütün gün oturup otellerini mi izliyorsun?
Yo, aradılar, orada olduğunu söylediler. Ben de açtım baktım. Telefonunu ver. Ver ver, telefonunu ver. Buraya numaramı yazdım. Bir daha buraya gelme. Eğer bir şey söylemen şartsa ararsın. Sefirin kızın? Kasumi'ye ne masallar üfledin?
Masal değil de Japonların bir atasözünü üfledim. Maymunlar da ağaçtan düşer dedim. O da bana o maymunları ağaca çıkart dedi. Değil ağaca çıkartmak, yörük toyunda meydana çıkartıp karşı karşıya zeybek oynatırım dedim. Sen de seyredersin, toydan sonra da o maymunlarla sözleşme imzalarsın dedim.
Oo, sen bayağı bayağı masal anlatmışsın ha. Bir masal da ben anlatayım mı? Bir varmış bir yokmuş. Ahanda bu maymun bir gün gözünü açmış. Ortağından ayrılmış. Barışmak gibi de bir niyeti yokmuş. Bu da öyle bir maymunmuş işte.
Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Sana maymun dememeliydim. Deve demeliydim. Çünkü en az bir deve kadar kindarsın. Kin tutması gereken benim, kindar olan sensin, anlamıyorum ki.
Evet kindarım Sefirin kızı. Çünkü benim kitabımda ihanetin affı yok. Bunu en iyi sen biliyorsun.
Gediz sana ihanet etmedi. Bir hata yaptı işte. Beni işe aldı. Çıkacağım işten ya. Gerçekten çıkacağım. Yeter ki siz barışın.
Derdimin senin işe alması olduğunu mu sanıyorsun?
Senin derdin ne? Hı? Söylesene Sancar Efe, senin derdin ne?
Çok aşığım Sadıç. Koşulsuz inanacak kadar aşığım.
Benim derdim ne biliyor musun? Benim derdim hep aynı. Benim derdim ihanet. Hayatımda iki insana çok güvendim ben. İkisi de bana ihanet etti. Allah benim belamı versin ikisi de.
Gediz de ben de sana ihanet etmedik.
Eyvallah Sefirin kızı. Geçmişte sen bana ihanet etmedin. Şimdi Gediz bana ihanet etmedi. Sen aynı mavalları okumaya devam et dur. Medeniyet denilen o kuleye çık, otur orada. Yukarıdan bakıp ahkam kesmeye devam et.
Sen ne diyorsun ya?
Ben ne diyorum biliyor musun? Ben medeni bir adam değilim diyorum. Çocuğumun anası Sadıcımla takılacak. Onlar beraber mesai yaparken kızıma bakıcılar bakacak. Ben kızımı sadece hafta sonları görebileceğim. Böyle bir dünya yok Sefirin kızı. İşte bunu diyorum, öyle bir dünya yok.
Ya Sancar, Allah aşkına biz seninle şimdi bunu mu konuşuyoruz? Senin Gediz'le barışmanı konuşuyoruz biz.
Evet, bütün bunların hepsini konuşuyoruz. Çünkü bu konuştuğumuz her şey aynı kapıya çıkıyor. Hayatımın içine nasıl ettiğine çıkıyor.
Benim böyle bir niyetim...
Evet öyle bir niyetin yoktu biliyoruz. Tek derdin kızın, onu da biliyoruz. Hayatımın içine ettin. Etmeye devam ediyorsun. Sen de bunu bil. Çünkü varsın lan. Deprem gibisin. Bir depreme niye varsın diyemezsin ki. Deprem geldi mi sallanırsın, yıkılırsın, darmadağın olursun. Dünya ayaklarımın altından kayıyor lan. Bastım bir ayağımın altından kayıp gidiyor.
Biliyorum. Senin o ayağının altından kayan yere çakıldım ben.
Şimdi senin sıran mı diyorsun?
Hayır. Kimse için dilemem bunu. Senin için bile.
Ağlama. Deprem oldu Sefirin kızı. Eyvallah. Ben de. Gediz'de o enkazın altında kaldık. Çıkamayız artık. Medeni kafam bunu almaz biliyorum ama... kabul etme Sefirin kızı. Boş uğraşma, tamam mı?
Meleği benim için öp. Olur mu?
Öpemem. İşine taş koydum diye. O da küstü bana.